Merhaba, havuz yaptırmayı planlıyorsanız karşınıza mutlaka şu soru çıkacaktır. Taşmalı sistem mi, skimmer sistem mi? Her iki sistemin de avantajları ve kullanım alanları farklıdır. Taşmalı havuzlarda su seviyesi sürekli havuz kenarına taşar ve bir denge tankına aktarılır. Bu sistem, suyun yüzeyindeki kirleri sürekli temizler, estetik olarak çok şık bir görünüm sunar ve özellikle lüks otel, site ya da villa projelerinde tercih edilir. Ayrıca yüzey temizliği daha homojendir. Skimmer sistemlerde ise havuz duvarına yerleştirilen skimmer hazneleri sayesinde su yüzeyinden emilen kirler filtre sistemine yönlendirilir. Su seviyesi taşmalı sisteme göre daha düşüktür. Bu sistem daha ekonomik ve pratiktir. Özellikle bireysel kullanım ve küçük bahçe havuzları için idealdir. Ancak su sirkülasyonu taşmalı sisteme göre biraz daha sınırlıdır. Yani seçim yaparken estetik beklentiniz, bütçeniz ve kullanım amacınız belirleyici olur. Görsellik ve maksimum temizlik istiyorsanız taşmalı sistem. Maliyet avantajı ve kompakt çözüm istiyorsanız skimmer sistemi tercih etmelisiniz. Unutmayın, doğru sistem seçimi uzun vadeli memnuniyetin anahtarıdır. Kanalımıza abone olup bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.